ML programlarında altın işlemleri temel işlemlerden biridir. Altın işlemlerini genellikle üreticiler, toptancılar ve perakendeciler kullanmaktadır. Toptan ve tek tek barkodlu bir şekilde kullanılabilir. Bu videoda, günlük işlemlerde altın stoklarımızdan altın satışını anlatacağım. Stoklarımızdan altın satış işlemi yapmak için önce günlük işlemler bölümüne giriyoruz. Firma adı bölümünden firmanın adını yazarak ya da dürbün butonuna tıklayarak, firma kartımızı seçiyoruz. Tarih ve fiş numaramızı kontrol ettikten sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Aşağıda açılan butonlardan, önce altın sonra altın satışı butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede, stok kodu üzerinde Enter tuşuna basıp, altın satışı yapacağımız altın stoğunu seçiyoruz. Miktar bölümüne, altın miktarını yazıyoruz. Birim kısmından satış yapacağımız birimi seçip, birim fiyat kısmına, gramına satış yapacağımız gram fiyatını yazıyoruz. Açıklamamız var ise yazıyoruz. İşlemi F2 kayıt butonuna tıklayarak ya da klavyeden F2 tuşuna basarak, karşımıza gelen uyarı mesajına da evet seçerek işlemi kayıt ediyoruz. Satış işleminden sonra, altın stok miktarımız azalıyor. Nakit stok miktarımız artıyor. Eğer satış yapacağımız ürün barkodlu ise altın satış butonuna tıkladıktan sonra stok kodu üzerinde ürünümüzün barkodunu okutuyoruz ya da liste butonuna tıklayarak seçim işlemini gerçekleştiriyoruz. Seçim işlemi yaptıktan sonra karşımıza ürün bilgileri geliyor, birim kısmından satış yapacağımız birimi seçiyoruz, birim fiyat kısmına gramına satış yapacağımız gram fiyatını yazıyoruz, varsa açıklamamız yazıp işlemi kayıt ediyoruz. Satış işleminden sonra, altın stok miktarımız azalıyor. Nakit stok miktarımız artıyor.